Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun be.
Ruhsal yönden güçleniyorum. Var mı karşıma çıkacak? Ay! Ay! Allah!
Ne o? Dayak yedin galiba.
Ayıp ettin hocam. Şey çarptı.
Ne çarptı?
Güneş çarptı. Her mevsim böyle olurum ben.
Geç bu sevdadan arkadaş. Öğrenemeyeceksin bu karateyi. Günah verdiğin paraları.
Öğreneceğim, göreceksin. Hem de nasıl öğreneceğim. Ay! Of! Of! Kendinize gelin, bak döverim ha! Döverim! Bana bak!
Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem. İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf Mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
50 liranın lafı mı olur abi? Sen 1000, 10.000 iste veririm sana Mülayim abi.
50 lira yeter, ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım.
Gel. Takdim edeyim. Patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız, affedersin, adı neydi?
Şaban.
<laughs> Şaban Bey.
Buyurun.
<laughs> Korkma, yanındayım, korkma.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil.
Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek istersin.
Kafi. Gel bakalım.
Hadi gel, hadi.
O ne be?
Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana.
İşte verecekler mi?
İşi ben sana veriyorum. Benim yanımda çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya, anladık.
Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler. Dur dur, gitme. Bazı formaliteler var imzalanacak. Şimdi otur şuraya. Al. Şuraya bir imza at bakalım. Şimdi de şuraya.
İşiymiş bu, ne olacaksın?
Kahraman.
Ulan eşyoğlusu, harpte miyiz ki kahraman olacaksın?
Öyle kahraman değil. Halk kahramanı oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan, ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek! Ben filme çıkmam, zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!
Sahiden geldiler be!
Kızlar da var ya!
Ya ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek?
O bir şey mi anacığım? Seni saraylarda yaşatacağım.
Aslanım benim, güzel oğlum. Ah.
İşte tipik bir halk evinde, tipik bir halk çocuğu, tipik bir ailemizin kutsal yaşamı. Halkımızın mütevazı ama şerefli yuvasında ölümsüzleştirdiği cennet. Şu anda huzurunuzda Sayın Şaban Erkök'e 10.000 lira ilk ücreti olarak takdim ediyorum. Tahmin ettiğiniz gibi ufak bir şakaydı bu. Çünkü Şaban Erkök'ün ilk ücreti tam 20.000 liradır. Buyurun.
Ver bakayım şu paraları. Bunu yazın gazetelere. Her zaman her yerde söylemişimdir. En az oğlum Şaban'dır demişimdir. Gördünüz mü ulan? Siz de abiniz gibi adam olun. Ne bakıyorsunuz, öyle olun. <laughs> Yavrum benim.
Bak, sakın çocuğu kandırayım deme, tamam mı?